Günlerden Özbek pilavı. Malzemeler: iki yüz gram kuzu kuşbaşı, bir adet soğan, bir diş sarımsak, iki adet havuç, iki yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı zeytinyağı, iki buçuk su bardağı pirinç, üç su bardağı sıcak su, bir çay kaşığı zerdeçal, tuz ve karabiber. Şimdi yapılışı. Öncelikle soğanları çok ince bir şekilde doğrayacağım. Tencereyi ocağa koyacağım. Zeytinyağı ve tereyağını güzelce eriteceğim. Doğramış olduğum soğanları güzelce kavurmaya başlayacağım. Sarımsağı güzelce ezeceğim. Sarımsağı incelttikten sonra soğanımın üzerine ilave edeceğim. Kuzu etini kuşbaşı şekilde doğrayacağım. Şimdi etlerimi doğradım kuşbaşı şekilde. Karamelize olan soğanımın üzerine ilave edeceğim. Soğanla birlikte kavrulmaya bırakacağım. Diğer bir tarafta ise havucumu güzelce rendeleyeceğim. Rendelemiş olduğum havucu kavrulmuş olan etime ilave edeceğim. Daha önceden ıslatmış olduğum ve yıkamış olduğum pirinci tencereme ilave edeceğim. Zerdeçalımı ilave edeceğim. Tuz ilavesi ve karabiber ilavesi yapacağım. Şimdi su ilavesi yapıyorum. Güzelce bir karıştıracağım. Demlemeye bırakacağım. Pilavım pişti. Şimdi sunum zamanı. Kalıba pilavı yerleştireceğim. Cımbız yardımıyla da pilavın içerisindeki etleri şöyle güzelce pilavın üzerine ilave edeceğim. Ellerinize sağlık. Şimdiden afiyet olsun.